Yeni bir mecradan merhabalar. Bugün 5 Mayıs Çarşamba gazete manşetleriyle birlikteyiz. Burcu Yıldırım'la birlikte gazetelerin manşetlerinde neler var, neleri küçük, neleri büyük görmüşler, gündemleri nasıl belirlemişler, belirlemeye çalışmışlar. Bunları konuşacağız. Burcu merhaba, sende hangi gazeteler var, neler söyleyeceksin?
Günaydın, herkese iyi bir gün diliyoruz. Dün enflasyonlu aslında enflasyon rakamlarını epeyce gündemimize taşımıştık. Bugün yine gazete başlıkları bu şekilde devam ediyor. Ben de Korkusuz'la başlayacağım. Korkusuz manşetinden 2 aylık gerçek enflasyon %7.16 diye vermiş. TÜİK'e göre 2 aylık enflasyon %2.71 ama diyor. Aslında TÜİK'in rakamları da farklı. Dün biz KESK Genel Sekreteri Elif Çuhadar ile görüşmüştük. Aylık enflasyon oranlarını sıfır noktanın altında gösteriyorlardı. Artık TÜİK bunu gizleyemiyor. 2'nin üzerine çıktı demişti. Yine Korkusuz da gündemine almış. Korkusuz İyi Partili Dikbayır'ın aslında kendisinin pazara çıkıp, pazar ve market alışverişine çıkıp aylık harcamaları üzerinden yaptığı karşılaştırmayı vermiş. Mart ayında yapamamış pandemi süreci dolayısıyla, ancak Şubat'la bu ayı karşılaştırmışlar ve burada da 7.16'lık bir enflasyon gerçeği çıkmış. Dikbayır pazarda yaptığı alışveriş, toplam alışveriş Şubat ayında 179 lira iken bu ayda yaptığı alışveriş 181 lira olmuş. Markette ise 493 TL Şubat ayında harcama yapmış, 539 TL'de bu ay içerisinde yapmış. Ve aslında pazarda, marketlerde gerçekte neler oluyor karşımıza çıkarmış. Hemen altında şu da var, biliyorsunuz tam kapanma yaşandı ama birçok eleştirilerle beraber geldi. Günübirlik akşamdan sabaha genelgeler yayınlanıyor. Yasakların üzerine yasaklar ilave ediliyor. Ancak çalışan işçiler ve emekçiler hala sahada. Onlar için bir kapanma yok. Burada da işin komik yanı haller açık, üreticilere, çiftçilere döneceğiz biraz. Haller açık ama pazarlar kapalı. Bu durumda ne oluyor? Bütün hallerdeki Meyveler, sebzeler çürümeye terk ediliyor. Bu da üreticiye pazarlarının üreticide tarlada kalmalarına sebep oluyor. Yine İstanbul Tabip Odası'nın bir başlığını çıkarmış. Bu nasıl kapanma diyor. Kapanmayla beraber o kadar yaklaşık 2 haftadan fazla bir süre insanlar evde kalacak. Hiçbir sosyal yardım yapılmadı ve büyük kentlerdeki insanlar köylerine, daha küçük yerlere, ailelerin yanına göç etmeye başladı ve bunu da zaten İstanbul Tabip Odası bir göç olarak nitelendirmiş ve böyle önlem mi olur, bir göç yaşandı Türkiye'de ve Anadolu'ya taşındı virüs diyor aynı zamanda. Geçiyorum diğer bir gazetemize, Bir Güne. Bir Günde bakanlığın ihalesi de sağlıksız. Sağlık Bakanlığı'nın açtığı ihalelerin 447'sine şikayet geldi. İtirazların 421'i kabul edildi diyor. Sağlık Bakanlığı şehir hastaneleriyle de birlikte gerçekten son yıllarda yaptığı usulsüzlüklerle ve fazla fazla akıtılan paralarla gündemdeydi. Yine bunu gündemine taşımış. Çiftçinin üzerine toprak başlığıyla vermiş evrensel bir diğer sorunu ise burada da yine az önce Korkusuz'da bahsettiğimiz konu gündeme geliyor. Tam kapanma ile birlikte çiftçinin ürettiği patates, soğan elinde kaldı ve sera halindeki tarlasını sürmek zorunda kalan çiftçiler var. 6-7 liraya bizim markette aldığımız ürünleri 1 liradan hatta daha düşük 30 kuruştan satmaya çalışıyor çiftçiler ve maliyetimizi bile karşılamıyor diyor artık. Bu yüzden de ürettikleri ürünü tarlada kalma pahasına piyasaya süremiyorlar diyelim. Kaos Bakanlığı olarak vermişler. Yine İçişleri Bakanlığı'na burada bir atıf da var. Genelgelerle birlikte sürekli yasakların aslında devreye girmesi ve anlaşılamayacak yasaklar, işte gıda ve temizlik ürünleri dışında ve ki bütün zorunlu olmayan ihtiyaçlar yasak deniyor. Bunlara değinmiş aynı zamanda Bir Gün ve yine Karadeniz'de olan taş ocağına karşı direniş gündeme getirilmiş. Yeni Şafak'a dönüyorum. Ardından sana bırakacağım İrfan sözü. Yeni Şafak'ta 3. doz yerli olacak. Yeni Şafak yine bize müjde veriyor aslında.
Biz aşılar geldi gelecek diye sürekli ilk zamandan itibaren Bakan Koca'nın vaatlerini dinledik. Ama o ortada hala aşı yok. Bize hala toz pembe hayallerden bahsediyorlar. Tam kapanma oldu, virüs yayıldı. Hastaneler dolu. Kapanma sürecinde belki biraz kısmen rahatlasa da bize hala virüs vaadi yapılıyor ki BioNTech'in aşısının da en son ikinci doz aşısının da ertelendiği bilgisi vardı ki keza da öyle oldu. Aşısını yaptırmaya hastaneye giden insanlar aşı yok diye geri dönerken Bakan Koca üçüncü doz aşının yerli olacağı konusunda bize müjde veriyor. Siyasi hesaplar kimseye şifa olmaz diyor. Uzlaşma içerisinde çözelim diyor. Ağustos'ta hedef 1000'in altına düşecek diyor. Hep ileri bir tarih veriyor. Hep ileri bir tarihte olumlu tablolar kuruyor. Ancak biz o tarihe gelip çattığımızda felaketleri yaşıyoruz. Umarım yine böyle olmaz diyelim. MHP'nin Bahçeli'de bir anayasa değişikliği taslağı hazırlamıştı. Onu sundu. İlk Cumhurbaşkanı ile paylaşacağını, ardından diğer partilerle paylaşacağını söylemişti. Bu taslağa destek istedi. Ardından yine Libya tartışması var. Türkiye'nin Akdeniz'de söz sahibi olma çabaları gün geçtikçe artıyor. Bunun için hatta komşularıyla iyi geçinmeye çalışıyordu. Kendine yeni dostlar ve yeni düşmanlar da yine edinmeye başladı ve bu yönde adımları devam ediyor. Birkaç gündür aslında Yeni Şafak'ın da manşetinden biz bu tartışmaları görüyoruz diyeyim ve sözü sana bırakayım İrfan.
Teşekkürler Burcu. Ben de Milliyet'le başlayacağım. Başlarken aslında ülkede aşı yok, vaka çok, 128 milyar dolar tartışması biraz bir kenara itilmiş durumda. Market genelgesi tartışılıyor. İçişleri Bakanlığı'nın her gün akşam ya da her gün aşırı bir genelgesi yayınlanıyor. Her genelge bir tartışma konusu oluyor. Kah sokak eylemlerinde gazetecilerin görüntü almasını yasaklayan genelge, kah markette ne satılacak ne satılmayacak genelgesi tartışma konusu oldu. Kapanmanın üzerinden, kapanma kararının açıklandığının üzerinden 10 gün geçti. Hala ne yasak, ne yasaklanacak, ne nasıl yasaklanacak, hangi saatlerde yasaklanacak, ne nerede satılacak tartışması ile Türkiye oyalanıyor.
2 hafta içerisinde bu bitecek ama İçişleri Bakanlığı daha kim, nerede, nasıl, ne tür alışveriş yapacağını konuşuyor ve tartışıyor. Milliyet Gazetesi enerjide Yeşil Çağ başlığıyla çıkmış. Pandemi etkisini minimuma inmeyi hedeflediğimiz Haziran'da enerjide de yeni bir dönem başlıyor. Tüketiciler artık yenilenebilir kaynaklardan üretilmiş enerji kullanmayı seçebilecek. Bunun Türkçesi şu, siz normal enerji almak yerine işte diyelim ki Ordu'nun derelerinden elde edilmiş, Rize'nin veyahut da Çayeli'nin derelerinde elde edilmiş tırnak içerisinde yenilenebilir enerjileri tercih edebileceksiniz. Zira derelerden, barajlardan elde edilen enerji yenilenebilir enerji kategorisinde giriyor. Yani enerji fiyat şeylerine, piyasasına, enerji baronlarına dayalı bir manşet atmış Milliyet Gazetesi. Biz de zannediyoruz ki gerçekten yenilenebilir enerji ama öyle değil. Çünkü hükümet o enerjileri çok büyük oranda sübvanse ediyor. Özellikle havalimanları gibi, köprüler gibi hem alım garantisi veriyor hem daha para verip yurttaşa satmasının sağlamaya çalışıyor. Milliyet Gazetesi'nde market genelgesi tartışma yarattı. Az önce ifade ettiğim gibi market meselesinde Milliyet de görmek durumunda kalmış. Hükümete yakın gazeteler de bunu görmek durumunda kaldı. Ama utangaçça görüyorlar. 100 maddelik anayasa önerisi, Bahçeli'nin anayasa önerisini yine önemli bir haber olarak Milliyet birinci sayfaya taşımış. Bahçeli'nin biliyorsunuz rakam fetişizmi var onda. Bahçeli'de rakamları çok seviyor. Rakamları sevdiği için Cumhuriyet'in 100. yılında 100 maddelik anayasa. Ya 99 da olmaz, 101 de olmaz. İlla ki bir rakama uyduracak. Biliyorsunuz köprüleri yaparken de köprüleri işte 2023 metre, 2073 metre falan gibi metrelere indirgiyor. Eğer uymuyorsa da uyduruyorlar. Biraz daha fazla para harcayıp köprüyü uzatıyorlar. Karada da köprüyü uzatıyorlar. Osman Gazi Köprüsü meselesi biraz böyle.
Ondan sonra Karar Gazetesi'ne geleceğim. Karar Gazetesi ne geçmeden önce sana verim Burcu. Sen devam et. Ardından da ben devam edeyim.
Tamam, ben Evrensel ile başlayayım. Evrensel'de de üretmek serbest, satın almak yasak diyor. Yine bu tartışmalar içerisinde de şuna görüyoruz. Yasaklarla, tam kapanmayla aslında beraber üretim tüm hızıyla devam ediyor. Nedir bu devam eden şey? Fabrikalar çalışıyor, milyonlarca işçi üretime devam ediyor. Ancak bu üretilen ürünlerin büyük bir kısmını satın almak yasak. Senin de bahsettiğin gibi son genelgede aslında bundan bahsedilmişti. Sürekli yasaklar, akşamdan sabaha yasaklar çıkmıştı ve bunlar tartışmalara sebep olmuştu. Dün de şöyle bir aslında biz de bunu tartışırken ironik bir şey çıktı ortaya. Marketlerden şampuan almak yasal ama saç kremi almak yasak. Saç kremi acil bir ihtiyaç değil, şampuan acil bir ihtiyaç. O zaman ikisi bir arada şampuanlar ne olacak gibi artık böyle komikleşen ve üzerine tartışma bile yürütülemeyecek bir hale geldi. Evrensel aslında bu tartışmanın belki başlangıç noktasına dikkat çekmek istemiş. Zorunlu üretim hiçbir zaman durdurulmadı. TTB ve sağlık örgütleri bunu en başından beri söylüyordu. Üretim tüm hızıyla devam ediyor ama üretilen ürünlere kapanma boyunca halk ulaşamıyor. Böyle kapanma olmaz. Yine İstanbul Tabip Odası'nın aynı zamanda açıklamasını manşetinden, ilk sayfasından görmüş. Bütün yoğunluklar olduğunu, bütün illerde bunlardan bahsediyor ve bir göç olduğundan yine aynı zamanda bahsediyor. Yine tarlada çürüyen patatesleri, soğanları gündeme getirmiş. Aşağıdan da şöyle bir şey görmüş. Ordular taş ocağına karşı yasak dinlemedi. Karadeniz'de gerçekten yapılan HES projeleriyle, termik santrallerle, taş ocaklarıyla o yeşil yeşil alanlar tarlalara çevrildi. Artık akarsuları, dereleri kahverengi akıyor. Bunu deneyimleyen halk da en ufak bir tehlikede tepkisini vermekten artık çekinmiyor. Ordular taş ocağına karşı yasak dinlemedi demiştik. Olası ihtimale karşı biliyorsunuz tam kapanmayla beraber yasak var.
Ama yerlerini gidip almışlar ve ilk söylendiğinde, taş ocağı yapıldığında biz izin verdik. Bize bunların yaşanacağından bahsetmemişlerdi ama yaşayarak gördük. Bir dahasına asla izin vermeyiz diyor ve İmamoğlu'na yapılan soruşturmayı da bahsedelim. İmamoğlu'nun arkadan eli arkada bağlı fotoğrafını gündeme getirmişlerdi ve Fatih Sultan Mehmet'in türbesine diyelim öyle girdi diye soruşturma başlatılmıştı. Anadolu'da aslında halk öyle yürür. Camiye girip çıkan, ibadethaneye girip çıkan insanlar da öyle girip çıkar. Biraz böyle önünde bekleseler, görseler o yaşlı amcalar, teyzeler ellerini arkada her zaman için bağlayarak yürürler. Nasıl yürüyeceğine bile aslında karar veren ve kendisi gibi olmayan başka bir siyasi görüşü, başka bir yaşam tarzını da aynı zamanda fetişleştiren bir iktidar görüyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Milli Gazete'ye geliyorum. Milli Gazete de yine esnaf satamıyor, vatandaş alamıyor manşetini taşımış. Tüm Türkiye'de uygulanan tam kapanma tedbirleri çerçevesinde haller açık olsa da semt pazarlarının kurulmamasından dolayı tonlarca sebze ve meyve hal esnafının elinde kaldı. Halde 2 liraya alıcı bulamayan domates zincir marketlerde 6-7 liradan, 1 lira olan patates 3 liradan, 30 kuruşa satılan soğan ise markette 2 liradan satılıyor. Vatandaş yüksek fiyatlardan yakalarken tezgah açamayan esnaf ise elindeki ürünleri maliyetinin altına bile satamamaktan şikayet ediyor. Burada da Karamollaoğlu'nun bu tabloya ilişkin açıklaması var. Diyor ki mekanı kapatan hesabını öder diyor. İktidarı aslında işaret ediyor. Siz tam kapanma yaptınız ama sosyal hiçbir destek sunmadınız. Bu halkın gelir kaybını karşılamak zorundasınız diyor. Vergiyi hesaplayan mali müşavir çalışıyor. Vergiyi tahsil eden vergi daireleri ve bankalar çalışıyor ama vergiyi ödeyecek mükellef çalışmıyor. Ödeme yerleri açık, kazanma yerleri kapalı demiş. Turistlere açık, halka kapalı, iktidara her yol açık, garibana tüm yollar kapalı demiş. Kendi tarzıyla Karamollaoğlu da yaşananları özetlemiş. Son olarak Yeni Çağ'a geliyorum. Yeni Çağ'da da Libya'daki varlığımız hayati demiş. Yeni Çağ'da yine herhangi bir savaş politikası bulduğunda gerçekten atlamamış ve sımsıkı sarılmış. Türkiye'nin Akdeniz'deki haklarımız için başlattığı politik atak kapsamında Türkiye heyetiyle Libya'ya giden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar önemli mesajlar verdi. Bir başka topraklarda emperyalist ülkelerin, kapitalist sistemin paylaşmaya çalıştığı ve büyük balığın adeta küçük balığı yuttuğu ve maşası halinde kullandığı paylaşımlara Türkiye girmekten hiçbir zaman tereddüt etmiyor ve çekinmiyor. Bunu Orta Doğu politikasında gördük, acı bir şekilde gördük. Milyonlarca insan hayatını kaybetti ve Türkiye'de de on binlerce insan hayatını kaybetti. Binlerce insan hayatını kaybetti. Hala kaybetmeye devam ediyor. Ekonomik ve sosyal geri gitmeleri de hiç bunun hesabına katmıyoruz dahi. Şu anda gözümüz Libya'da, denizlerde, Avrupa ülkelerinin ve ABD'nin Türkiye oradan kendisine bir şey vereceğini zannediyor ve bunun için canhıraş çalışıyor. Bahçeli'nin anayasa fikri geldi diyor ve Bahçeli'ye de salgın döneminde böyle bir salgın dönemiyle boğuşurken Türkiye Bahçeli'nin çıkışını, anayasa çıkışını yersiz buluyor. Ardından da Kılıçdaroğlu'nun söylemini gündeme getirmiş. Bunların hiç anlamı yok demiş Kılıçdaroğlu da tamamen gündem değiştirmeye yöneliktir demiş. Benim aktaracaklarım bu kadar. Elimdeki gazeteleri sonlandırmış bulunuyorum ve sözü sana bırakıyorum İrfan.
Teşekkürler Burcu. Ben de kararla devam edeyim. Karar önlem değil komedi başlığıyla, manşetiyle çıkmış. Sürmanşetinde ise Türkiye'nin yeni ikilemi, Profesör Mehmet Ceylan test azalınca vaka azaldı diyor. Sağlık Bakanı Koca'nın da sözü de vaka azalınca test azaldı diyor. Gerçekten bir dalga geçmek gibi bir durum söz konusu. Kararı fotoğraflı haber olarak Ege'nin iki yakası, Yunanistan tam kapandı, tam aşılandı, turistleri bekliyor. Türkiye'de ise geç kapandı, aşı hızlanmadı. Bu turizm sezonu kaçtı manşetiyle, haberiyle çıkmış. Cumhuriyet Gazetesi AKP'li de inanmıyor diyor. 3605 kişiyle yapılan ankete göre Erdoğan seçmenini darbe gündemiyle ikna edemiyor diyor. Yöneylem Sosyal Araştırma Merkezi'nin yapmış olduğu bir araştırmayı manşetine taşımış. Ama aslında manşet ikili bir manşet. Tarak ve ampul satışı da yasak manşeti de var. İktidar kapanmayı kaosa çevirdi. Market genelgesi halkı isyan ettirdi diyor.
İmamoğlu'ndan gönderme diyor. Bir karikatürle tam göbekten girmiş. Ardından da MHP Cumhuriyet'in 100. yılı için 100 maddelik anayasa önerdi diyor. Allah'ın lütfuyla anayasa başlığıyla koymuş. Sözcü gazetesi aslında bunları bir bütünlük içerisinde vermeye çalışmış. Başlık şu: şaka 1, şaka 2, şaka 3, şaka 4 diyor. Hukuksuzluğun geldiği son nokta diyor. Ekrem İmamoğlu hakkında Fatih Türbesi'nin dışında ellerini arkadan bağladığı için inceleme başlatıldı diyor. Bu birinci şaka. İkinci şaka, marketlerde ampul, tarak, bardak, kalem, kitap, kırtasiye, nalburiye, gözlük, deodorant, kibrit, saksı ve oyuncak satışına yasak geldi. Şaka 3, pazarlar kapalı olduğu için domates, soğan çöpe gitti diyor. Şaka 4, deprem bölgesinde Elazığ'dan söz ediyor. Deprem bölgesinde 26 katlı bina diktiler diyor. AKP MHP'li belediyelerin bulunduğu yerde. Sabah gazetesi top çevirmiş. Daha doğrusu offside'da oynuyor. Hatta saha dışında oynuyor. Hiç bu mevzulara girmemiş. Aldatılan hakimin yasak aşk takibi diye bir hakimin belediyede çalışan eşiyle ilgili açtığı boşanma davasını manşetine taşımış. Yani Sabah gazetesi evet bu mevzuları konuşmayın, gelin biraz başka bir şey konuşalım demek istemiş. 100 maddeli sivil anayasa demiş ikinci haber. Bahçeli'nin önerisini. 100 maddelik sivil midir değil midir bilmiyoruz ama Bahçeli'den sivil bir şey çıkar mı onu da bilmiyoruz. Ama adı sivil deniliyor. Hürriyet gazetesi de sürmanşetinde 20'li yaşlar gündemi salladı diyor. Sosyal medyada 20'li yaş fotoğrafların paylaşma trendi var. Bunu siyasileri ve sanatçıları da katıp bunu sürmanşetine taşımış. Yine Bill Gates'in boşanmasını sürmanşetinde vermiş Hürriyet gazetesi. Bu mevzuları konuşmayın ama mevzuya da girmiş. Manşetinde ise günün sorusu diyor. Günün sorusu aslında İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi, temel ihtiyaç maddesi nedir ve bunu kim belirleyecek sorusuyla böyle Etrafında dönmeye çalışmış, görmemezlikte edememiş ama Hürriyet gazetesi de gündemi böyle görmeyi tercih etmiş. Değerli izleyenler, biz gazete manşetlerini sunduk. Size her gün hafta içi vermeye çalışıyoruz. Biz size ulaşabiliyoruz ama sizin de bizi dostlarınıza ulaştırmasını istiyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.